AREN TV'den hepinize merhabalar. İki haberi peş peşe sizlere aktaracağım değerli dostlar. İlk haberimiz yandaş gazeteci Nedim Şener HDP'lilere şeref yoksunları dediği için mahkeme tarafından HDP'lilere tazminat ödemeye mahkum edildi. Bu haberin detaylarını aktaracağım sizlere. Diğer bir haberimiz de değerli dostlar, DEM Parti'nin İstanbul Milletvekili ve TBMM Grup Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder mecliste AKP'lilere ve CHP'lilere anlamlı bir Van göndermesi yaptı. Bu da görüşmelere neden oldu. Şimdi haberimizin detaylarını sizlere aktarmadan önce bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İlk haberimiz Nedim Şener ve HDP ile ilgili haber değerli dostlar. Katıldığı Haber Global canlı yayında HDP'lilere şeref yoksunu ifadelerini sarf ederek hakaret eden Hürriyet Gazetesi'nin yazarı Nedim Şener tazminat ödemeye hükmedildi. Bugün de yer alan habere göre canlı yayında sözleri sonrası HDP Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunarak Şener'in halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik veya aşağılama, nefret ve ayrımcılık, siyasi hakların kullanılmasını engellenmesi ve tehdit suçlarını işlediğini belirtmişti. Suç duyurusunda şunlar kaydedilmişti: HDP'nin şüphelinin ulusal bir televizyon kanalında yayınlanan sözleri müvekkiller de olduğu gibi toplumun büyük bir kesiminde ve özellikle Halkların Demokratik Partisi HDP'ye oy veren ve vermeyi düşünen herkeste büyük bir infial yaratmış, rencide etmiştir denilmişti. Şener'in konuşmasının bir bütün olarak nefret ve ayrımcılık, aşağılama, tehdit, hakaret, siyasi tercihleri ve düşünceleri nedeniyle seçmenin kınanması gibi birçok suçu içerdiğine dikkat çekilmişti. Yandaş gazeteci Şener bugünkü yazısında yapılan iki ayrı suç duyurusunun birinden sonuç çıktığını yazdı. HDP'li Filiz Kerestecioğlu'nun şikayeti üzerine 15 bin lira tazminat cezasına çarptıldığını belirten Şener buna itiraz edeceğini de yazdı. Evet değerli dostlar, yandaş gazeteci HDP'ye hakaretten HDP'lilere 15 bin lira tazminat cezasına çarptırıldığını kendisi açıklamış değerli dostlar. Umarım bir daha böyle bir şeye HDP üzerinde milyonlarca Kürt seçmene hakaret etmeye kalkmaz diyerek sıradaki haberimize geçelim değerli dostlar.
Sıradaki haberimiz mecliste ilginç anlar yaşandı dün görüşmelerde değerli dostlar. Sırrı Süreyya Önder hem AKP'li Özlem Zengin'e dikkat çeken bir yanıt verdi. Özlem Zengin Sırrı Süreyya Önder'e sizin tayfanız deyince tabii ki Sırrı Süreyya Önder'in cevapları kendi cebinde ve anında cevabını yapıştırdı. Diğer bir yaşanan ilginç olay da AKP'li milletvekili konuşması sonrası CHP'li milletvekili itiraz ederek konuşmak istedi, bize sataştı diyerek. Bunun üzerine Sırrı Süreyya Önder CHP'li milletvekiline hitaben aslında size sataşmadı, Vanlılara satıştı ama bu işe Vanlılar uyanamadı diyerek bir Van mazbata kriziyle ilgili, Van'da yaşananlarla ilgili bir göndermede bulundu. Tabii ki anlayana. Şimdi Sırrı Süreyya Önder'in meclisteki o anlarını hep beraber izleyelim değerli dostlar.
Husus. Şimdi Hatay vekillerimiz de burada. Hatay'daki büyükşehir seçimiyle ilgili bir takım itirazlar var. Biz bunlara alerasi diyoruz, başımız üstüne. Fakat değerli milletvekillerim, seçim yapılmış. Seçim sandığında ıslak tutanaklar var. O anda itirazlar yapılmamış. Daha sonra İlçe Seçim Kurulu'nda itirazlar yapılmamış ya da ilçe seçim kurulu bu itirazları reddetmiş. İl seçim kurulu reddetmiş. Seçimin üzerinden bu kadar zaman geçmiş. Bunun üstüne itirazlar var. Doğrudur. İtirazlar demokraside olur. Fakat şimdi 2500 itiraz oydan bahsediliyor. 2014'te de Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Büyükşehir Belediyesi'ni kazandığında zaten 3500 oyla kazanmıştı. Yani bu tarihsel hakikati hatırlatmak isterim. Değerli basın mensupları, 31 değerli milletvekillerimiz, çok değerli aziz meclisimiz, ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarımız, 31 Mart'ta milletimiz bir karar vermiştir. Biz de AK Parti olarak, milletin partisi olarak ve milletle beraber hareket eden bir siyasi hareket olarak milletin mesajını almış bulunmaktayız ve bu mesaj bizim başımızın gözümüzün üzerindedir. 22 yılda 17 seçim kazanan bir parti olarak milletimizin bu kararı çok çok önemlidir ve biz de Allah nasip ederse bunun gereklerini yerine getireceğiz.
Yayman. Buyurun Sayın. Ama size bir şey demedi Sayın Güzel Mansur. Şöyle.
Bir oradan konuşun, ben duymuyorum. Ne dedi? Niye söz talep ediyorsunuz?
Sayın Başkanım, şimdi Hatay seçimleriyle ilgili itiraz yok dedi Sayın Hatip. Peki itiraz yoksa Samandağ ilçesi, ilçe seçim kurulu bizim itirazımızı kabul etti ama il reddetti. Madem ki eğer itiraz yoksa nasıl o zaman ilçe kabul ediyor itirazımızı? Bu bir. Bir de Sayın Başkanım, Sayın Vekil arkadaşlarımız bugün...
Bir dakika, bir dakika Sayın Güzel Mansur, bir dakika. Sayın Hatip'i dikkatle dinledim.
Evet.
Olanı da ilçe seçim kurulu, yapılan itirazı da ilçe seçim kurulu reddetti dedi. Yani
Hayır dedi ki itiraz yok dedi. Dedi itiraz etmemişsiniz dedi.
tamam bak.
Sandıklara itiraz edilmedi dedi.
Şimdi tamam.
Evet.
Bu bilgi sizi bir bilgilendirme yapmış kabul ediyorum.
Sayın Başkanım.
Sataşma yok yani. Sayın Hatip Vanlılara sataştı.
Sayın Başkanım.
Vanlılar işe uyanmadılar. Onun için bu eğitim, ahlak meselesinden Vanlılara sataştı. Hataylılara bir şey demedi. Şimdi gecenin bu vaktinde siz de bilgilendirmiş oldunuz. Teşekkür ediyorum. Soru cevap işlemi yok. Teklifin tümü üzerindeki görüşmeler tamamlanmıştır. Gündemimizdeki konular tamamlanmıştır. Alınan karar gereğince kanun teklifleriyle komisyonlardan gelen diğer işleri sırasıyla görüşmek için 17 Nisan 2024 Çarşamba günü saat 14'te toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum. Oylama yarın. Açalım, açalım.
Başkanım, ya bu laf atmalara bir dur diyecek misiniz rica etsem?
Keşke dememle olsa.
Yani belki siz söyleyince olur Sayın Başkanım. Ekip sizin ekip yani, bilemiyorum.
Peki, o zaman izin verin. Ben burada bizim ekip, sizin ekip yok zannediyorum, ne kadar adil da yaklaş.
Çok adilsiniz, amenna.
En azından buna gayret ediyorum. Ama bir hiyerarşik bir şey gibi de hiçbir arkadaşımın anlamasını istemem, haya ederim. Fakat buradan bakınca çok manasız gözüküyor. Yani bir rabarba oluyor sinema dilinde. Laf atanın ne dediği de araya gidiyor, konuşmacının ne dediği de ve bu bir döngü oluyor. Sonra da laf atan hatip burada konuştuğunda aynı şekilde mukabele ediyor. Dediğim gibi bunu lütfen hiyerarşik bir şey gibi anlamayın. Affınıza sığınarak söylüyorum ki dinlemek ve söz alıp net bir şekilde konuşmak herkes açısından amaca daha matuf bir şey. Teşekkür ederim, bağışlayın. Buyurun Sayın Zengin.
Çok çok güzel ifade ettiniz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Size ettiler teşekkürü, size. İmamoğlu'na teşekkür ettiler. Size teşekkür etti. İsrail Dışişleri Bakanı size teşekkür etti. Size. Mansur Yavaş'a ve size.
186 gün sonra kısıtlama getirdiniz.
Teşekkür etti size.
Çareniz var mı?
Değerli arkadaşlar, Değerli arkadaşlar, bir saniye, bir saniye efendim. Sizin ekipten meclis başkan vekilleri sizi bu kadar konuşturmuyor. <laughs> Bunu hepimiz biliyoruz. Ekibi ironi olarak kullandım. Ben burada hiçbir vekilin sözü kursağında kalsın istemem. Grubu olmayan partiler dahil, onların sayın liderleri dahil, iktidar ya da muhalefet milletvekilleri dahil. Burada inisiyatifimi hep sözün tamamlanması, meramın anlatılması üzerine kullanıyorum. Böyle de yapmaya devam edeceğim. Bu bir lütuf değil. Bu bizim size borcumuz, buradaki varoluş sebebimiz. Burası bir konuşma yeri. Dolayısıyla ne kadar sükunet sağlanırsa da bu konuşma o kadar amacına ulaşır.
Evet değerli dostlar, Sırrı Süreyya Önder'in CHP'li milletvekiline de dediği gibi sataşma size değil aslında Vanlılara sataştı ama Vanlılar bu işe uyanamadı. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.